Çocuklarda diş çürüğü yetişkinlerle kıyaslayınca daha hızlı ilerleyen bir olgudur. Bunun sebebi de süt dişlerinin daha zayıf yapılı ve daha küçük yapılı olmasından kaynaklanmaktadır. Çocuklarda ağza şeker içerikli bir besin girdikten yaklaşık 20 dakika sonra tükürükteki pH düşmektedir. Bu da ağzın asit bir ortama dönüşmesine sebep olur. Asidik bir ortamda nasıl bir asitli bir içeceğin içine aspirin atıldığında aspirin çok hızlı çözünür ve parçalanırsa süt dişleri de aynı bunun gibi 20 dakika içerisinde çözünmeye başlar ve çürük için çok uygun bir zemin oluşur. Bu sebeple şekerli gıdalar çocukların mümkün olduğunca geç tanışması gereken, direkt şekerli içeren gıdalar mümkün olduğunca geç tanışması gereken gıdalardır. Özellikle de uzun süre ağızda şekerin tutulmasına sebep olabilecek yapışkan ya da lollipop gibi uzun sürede yenebilen şekerli gıdalardan çocuklarımızı uzak tutmamız gerekmektedir.